Evet çocuklar, hepinize merhaba.
Suluboya yapacağız.
Evet, duydunuz. Aybars Ege babasıyla bugün suluboya etkinliği yapacak.
Evet.
Bugün gittik ve Aybars'a on iki renkli bir sulu boya takımı aldık. Fırçalarımızı da aldık, suyumuzu da getirdik ve işte hazırız. Bu da Aybars'ın boyama kitabı.
Evet.
O çoktan başlamışsın bile Aybars Ege.
Ay Aybars bugün bize çiçek boyayacak. Ben de yumurta boyayacağım.
Aa! Babasının yumurta. Aa evet, Aybars da çiçek boyayacak.
Dur.
Bak Aybars Ege burada sarı. Evet, sen de sarı boya yapmışsın. Aferin anneciğim. Hadi bakalım.
İyice yapalım şöyle. Bak bak. Bak aslan. Aybars.
Boyaların renkleri çok harika. İnanmıyorum. Çok canlı hepsi.
Ha, şöyle iyice iyice yap şöyle. Ha.
Birbirinden güzel. Pembeyi niye bulaştırdın anneciğim? Hayır hayır, sadece sarı. Sadece sarı. Hayır, boyalar karışır öyle. Aybars bak, bu sarı. Burası da yeşil yapraklı. Önce sarı ve yeşil yapman gerekiyor anneciğim. Ama bütün boyalar kirleniyor şu an.
<laughs> Aybars hepsini karıştırdın oğlum.
Evet. Hadi sarıya. Sarıya. Bak daha...
Anne eli, elimizde yapalım mı?
Ama önce boyama kitabımızı boyayalım oğlum. Hadi sarıyı al bakalım. Bak burada sarı boya var. Bak baba da sarıya sürüyor.
Bak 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 bak. Ha.
Çok sür. Çok sür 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 sür. Aybars okulda da yapıyor musun sen bu etkinlikleri?
Evet.
Aa, sapsarı oldu suyun rengi. Aybars aynı limonata gibi oldu değil mi?
Evet.
<laughs> Limonata da sarı. Tamam. Bak ben sana yardım edeyim. Şimdi suyumuzu aldık. Önce ben bir göstereyim mi? Bak anneciğim, bırak sen fırçayı bana. Bak şimdi şöyle boyamızı güzelce sürüyoruz. Fırçamızı sapsarı yapıyoruz. Geliyoruz ve böyle boyuyoruz. Gördün mü? Bak benimki daha çok sarı oldu.
Evet.
Evet.
Ya bak babanınki de sarı olmuş. Baba yumurtanın sarılarını boyamış bile.
Bak şu çizginin dışında çıkmayalım. Tamam mı oğlum?
Hadi bakalım Aybars Ege mi güzel boyayacak yoksa babası mı çocuklar? Bence Aybars yapacak.
Bence de Aybars yapacak.
Evet, Aybars çok güzel boyayacak.
Ah.
Hadi çiçeğin yaprakları bak az kaldı.
Hı.
Hadi anneciğim sarı. Hayır, suya yapmana gerek yok ki tekrar.
Ha, suya.
Bak.
Önce önce su, sonra boya, boyadan sonra da kağıt.
Bak.
Tamam mı?
Suya, önce suya. Hadi göstereyim ben sana ama çok az suya, tamam. Şimdi fırçamızı şöyle fazla suyunu şöyle aldırıyoruz. Sonra getir. Sür. Boyaya sür. Çok sür. Şuradan tutabilirsin. Bak fırçanı böyle tut oğlum. Bak ben gibi. Şöyle kocaman kocaman yapalım böyle. Evet. Şimdi birlikte boyayalım. Getir. Getir bak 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 bak. Aa, aa, görüyor musun? Sapsarı oldu. Çok güzel. Evet.
Evet, su, sular siyahdı.
Evet.
Şimdi siyahta değil, yeşil yap hadi.
Yeşil yapacaksın. Bak neden? Çünkü bak ağacın, e, çiçeğin yapraklarını görüyor musun? Yeşil. Evet, yeşil yapman gerekiyor. Bak şu yeşil.
Bu koyu yeşil.
Tamam.
Görüyor musun anneciğim? O koyu yeşil, o açık yeşil. Bize koyu yeşil lazım. Hadi bakalım.
Evet.
Hı, hadi bakayım oğlum benim.
Önce su, sonra yeşile getir şimdi. Yeşile getir. Yeşile. Tekrar yeşil.
Batır ona.
Getir bak böyle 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 kocaman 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 kocaman.
İyice iyice yap. Heh.
Evet. Şimdi yapraktan başlayabiliriz. Evet. Görüyor musun? Aynı renk ya. Çok güzel bir sulu boya almışız biz.
Evet.
Evet.
Bu, biraz bundan da yapalım.
Boyama kitabındaki renklerle birebir aynı su bo- sulu boyayı almışız Aybars Ege, gördün mü? Haydi bakalım Aybars.
Hı, aferin benim oğluma. Bak oğlum ben nasıl...
Sen ne yaptın babası? Bak baba ne kadar güzel boyamış. Hiç dışarıya taşırmamış, görüyor musun Aybars? Evet anneciğim, evet. Biraz daha şimdi suya batır. Evet, fazla suyu sil. Sil, sil, sil. Şöyle sildi. Tamam. Şimdi buraya getir. Evet. Tamam. Devam ediyoruz. Diğer yaprağı boyuyoruz. Bak burada. Burada, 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 burada. Evet, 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 evet. Yaşasın. Sulu boya oyunu. Çok eğlenceli değil mi? Eğleniyor musun Aybars Ege?
Evet. Çok zevkli Aybars, değil mi oğlum?
Hı hı.
Çok güzel. Biz pastel boya da yapıyoruz.
Hı.
Onu da başka videomuzda yapacağız değil mi oğlum? Bu boyama kitapları çok güzel.
Hı hı.
Başka neler vardı bu kitapta? Çiçek, yumurta. Daha bir sürü şey var sanırım değil mi? Bakalım. Oo, prensesler, çocuklar.
Hayır, sap, sap, sapı bitmedi, sapı.
Tamam anneciğim, onu da bitir. Sonra onu kurumaya bırakacağız ve çiçeğimiz bitecek, kuruyacak değil mi oğlum?
Evet.
Sonra istersen odana asabiliriz oğlum.
Evet.
İster misin?
Onu kopartıp Aybars'ın boyama çiçeği diye odasına koyabiliriz. Doğru. Tamam, bitti. Fazla bile boyadım bence.
Bir, bir daha boyayalım.
Şunlar kaldı bak. Buraları da sarıya boyaman lazım. Bak burada çiçek sarı. Burayı da sarıya boyaman lazım.
Tamam, sonra burada.
Ay suyumuzun rengi ne olmuş şimdi de? Fıstık yeşili olmuş.
<laughs>
Hayır, yanlış. Önce su anneciğim, bak sırayla önce su, sonra boya.
Hı, ön...
Ben kendim yapacağım.
Sen kendin yapacaksın ama boyasını az alıyorsun.
Bak önce iyice, bak iyice suya batır.
Çünkü sonra suya batırınca boya gidiyor.
Şu yeşil, ye, bak üzerinde yeşil boya var ya hani, temizlensin şöyle su bir güzel.
Karıştır, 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 karıştır.
Heh, hı, fırçan temizlensin. Tamam.
Evet, şimdi sarı. Şimdi boyada sıra. Sudan sonra değil. Şimdi boyaya getireceksin. Çok yap sarıyı. Çevir, çevir, çevir fırçanı. Evet oldu. Tamam. Hayır.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Önce su, sonra boya Aybars.
Evet. Aybars Ege, en son boyayı alman lazım. Yoksa bak sen bardağa fırçayı sokunca ne oluyor? Boyan gidiyor.
Evet. Bak senin sarına bak, benim sarıma bak. Gördün mü? Çok açık renkli oluyor o zaman.
Evet bak babanın sarıları ne kadar güzel. Capcanlı. Hadi bakalım. Az kaldı. Biraz daha boya. Biraz daha boya anneciğim. Önce su.
Su. Tamam. Şimdi sarı boya. Sarı boya.
Hayır o değil. Heh.
Sarı boya. Evet. <laughs> Kırmızıya gerek yok. Başka bir resimde belki kırmızı vardır. Bak baba kırmızı yapıyor bile. Aa, evet. Yumurtasında kırmızı varmış babanın, gördün mü?
Evet, ben de kırmızı yapmam gerekiyor çünkü.
Senin çiçeğinde sadece sarı ve yeşil renk var oğlum. Kırmızı yok ki. Aybars Ege sarıyla yeşille yetinmedi. Bütün renkleri kullanmak istiyor. Bütün boyalar birbirine karıştı. Şimdi nasıl temizleyeceğiz Aybars? Bak. Aa, pembenin üzerine turuncu, mavinin üzerine siyah. Hepsini karıştırdın ama. Sulu boya mahvoldu. Aybars Ege. Baba galiba daha güzel yapacak. Baba daha güzel yapacak Aybars. Ben Aybars yapar sanıyordum ama Aybars karıştırdı. Bakayım.
Çiçek biraz kırmızı olsun.
Kırmızı mı olsun? Ama bu resimde bak, bu resimde sadece sarı ve yeşil çiçek. Sen niye kırmızı yapıyorsun?
Kırmızı nerede var Aybars?
Kırmızı yazamaz.
Burada yok. Bak senin çiçeğinde kırmızı yok.
Hayır, kırmızı. Ama kırmızı burada var.
Ben de yapmak istiyorum. Bir tane resimde ben boyayacağım.
Ama sarı fırça yok ki.
Senin fırçanı alırım, olmaz mı?
Hayır. Ya sadece benim kılıcımla yapabilirsin.
Kılıç. <laughs> Kılıçla boya mı yapayım?
Evet.
Pikachu, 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 Pikachu. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Seni kılıçla gıdıklıyorum. Gıdı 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 gıdı. Ay şuradan da ayaklarını yapayım, ayaklarını. Gıdı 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 gıdı. Aybars bu kılıç pilli değil mi? Buna pil takalım mı?
Evet, bir takım çalsın.
Pil takalım böyle. Vuu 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 yapalım kılıçla. Pıtı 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 pıtı. <laughs>
Anne dur, tamam bayımı bulayım.
Haydi boya.
Hadi bakalım.
Hadi hemen bitirelim oğlum.
Evet.
Aybars'ın resmi çoktan bitmiş. Şimdi de biraz kırmızı efektler veriyor çiçeğine. Kırmızı rengi çok seviyorsun değil mi?
Evet.
O yüzden her şeye kırmızı. Aa, bu da meyve suyu oldu.
<laughs>
Bu limonataydı. Bu ne? Vişne suyu.
Vişne suyu.
Vişne suyu.
Evet.
<laughs> Aybars Ege vişne suyu yaptı çocuklar. Boyamayı bitirdi.
Evet.
Sıra vişne suyuna geldi.
Fırça, fırçadan buraya.
Fırçadan dolayı oluyor değil mi? Kırmızı boyaya batırıyorsun. Sonra suya koyunca ne oluyor? Vişne suyu oluyor. Biraz da mavi mi koysak suyun içine Aybars? Biraz da mavi. Hadi fırçanı maviye getir.
Evet.
Evet, açık mavi. Çok sür çok. Şimdi suya koy bakalım ne olacak? Değişecek mi? Aa bak görüyor musun? Rengi biraz değişti. Bu ne biçim meyve suyu be?
<laughs>
<laughs> Baba Aybars çok hızlı. Bak çiçeğini bitirdi bile. Sen çok geç kaldın.
Vav, ben çok yavaş kaldım. Aybars çok hızlı.
Evet. Aybars daha becerikli çıktı. Çiçeğini boyadı. Hatta başka renklere üzerine eklemeye çalışıyor. Ama bu kadar su yeter anneciğim. Bu sefer kağıdımız çok ıslandığı için yırtılabilir, biliyor musun? Bence yeter. Sen artık onun kurumasını bekle, baba bitirsin, sonra başka bir şekle geçelim. Olur mu? Hadi babası, senin ne kadar kaldı?
Az kaldı.
Ama bak ben karıştı.
Evet. Ve mavinin üzerine de sen kırmızı yaptığın için rengi koyulaştı Aybars.
Evet Aybars Ege. Şimdi de ne olmuş bu? Biraz pembe olmuş bu meyve suyu ya.
Anne, asıl meyve suyu.
<laughs> Evet, benim meyve suyum o. Ama tabii ki onu içmeyeceğiz, o boya, biliyorsun değil mi?
Evet.
Evet, sadece şakacıktan meyve suyu oldu onlar. Şakacıktan meyve suyu. Değil mi Aybars? Bak şurası kalmış ama sen burayı boyamayı unutmuşsun. Bak burası sarıya boyaman gerekiyordu orayı. Hadi bakalım. Aybars Ege resmini bitirdi arkadaşlar. Şimdi babasının bitirmesini bekliyoruz. Bakın böyle birebir renkler. Çok güzel. Çok güzel bir sulu boya almışız. Boyama kitabıyla aynı renklere sahip. Çok sevdim. Sanırım bir tane de ben boyayacağım şimdi.
Evet.
Hadi bakalım bay bay yapalım.
Hayır.
Anne de boyasın mı Aybars?
Evet, anladım orası şuraya batır.
Boyayacağım ben. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.